Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler sizlere Bana Bir Masal Anlat Baba'nın melodikayla nasıl çalındığını e, göstereceğim. Önce kendim çalacağım, sonra ayrıntılı bir şekilde sizlere anlatacağım. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi ilk önce kendim çalıyorum. Evet, şimdi ayrıntılı bir şekilde anlatmaya geçelim. Şimdilik e, önce re, fa, mi, fa, mi. Şimdi bunu ezberleyelim. Evet. Re, fa, mi, fa, mi. Şimdi bunu hızlandırarak yapayım bir de. Evet. Şimdi de öbürüne geçelim. Dört kere de şimdi mi'ye basacağız. Mi, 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 mi. Dört kere mi, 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 mi. Mi, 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 mi. Şimdi ikisini birleştirelim. Evet. Şimdi ne oldu? Re, fa, mi, fa, mi, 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 mi. Evet. Mi, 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 mi'den sonra, yani dört kere mi'ye bastıktan sonra fa, sol, fa. Nasıl yani? Şimdi fa, sol ve tekrar fa. Hadi yapalım. Hızlı bir şekilde olacak olursa. Evet, şimdi birleştirelim. Tekrar yapalım. Evet, bu kısmı iyice ezberledikten sonra öbürüne geçebilirsiniz. Ama yine de ben e, bir kere daha yapmak istiyorum. Evet, şimdi öbürüne geçiyoruz. Öbüründe de dört kere R'ye basıyoruz.
Re, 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 re. Tekrar yapalım. Hadi şimdi de birleştirelim. Evet, öbürüne geçelim şimdi. Mi. Sonra da mi, fa, mi. Tekrar mi, fa, mi yapacağız. Yani şöyle. Evet, şimdi birleştirelim. Evet. Ondan sonra da mi, fa, mi, re, fa. Re, fa. Şimdi yapalım. Fa'yı biraz uzatarak çalacağız burada. Şimdi birleştirerek çalalım. Evet. Şimdi öbür tarafı, öbürüne geçelim yani. Bir bölümü daha var. Bunun aynısının bir, bir çok azıcık bir farklı olanı yapacağız. Sonlarında bir farklılık var. Sonlarındaki re, fa yerine do, re yapacağız şimdi. Şimdi çalıyorum. Evet. Ee, bu da öbür tarafıydı. Şimdi öbür tarafına son tarafı re, fa değil de do, re yapacağız. Hadi şimdi yine yaptığımız gibi yapalım. Do, re tarafında durup ayrıntılı bir şekilde anlatmaya devam edeceğim. Burada duruyorum ve do, re yapıyorum. Re, fa yapıyordum ya, şimdi de do, re yapıyorum. Şimdi birleştirelim. Evet, şimdi de e, birincisiyle ikincisini birleştirelim.
Evet arkadaşlar, bugünkü melodika şeyimiz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Hepinize görüşürüz. Ee, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.